Değerli futbol severler, Gol TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yanımızda sevgili Volkan Üstüyıldız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Fenerbahçe'deki bir isimden bahsedeceğiz. Serdar Aziz. Kendisiyle şu anda Fenerbahçe'nin sözleşme uzattığı yönünde haberler var. Siz neler düşünüyorsunuz? Serdar Aziz Fenerbahçe'de kalacak mı, devam edecek mi kariyerine?
İç transferde öncelikli iki hedef zaten önce Serdar sonra Altay'dı. Hatta sezon devam ederken Serdar'la anlaşma sağlanacak. Altay sezon sonu kalacak deniyordu. Serdar büyük takım havasını bilen tecrübeli bir stoper. Yani Fenerbahçe'de de iyi oynadığını düşünüyorum ben. Forma giydiği maçlarda yani hata yaptı oluyor mu? Oldu. Ama zaten hatasız stoper de yok Türkiye Ligi'nde. Yani kalması bence faydalı Fenerbahçe'nin kadro yapısı açısından. Kendi kariyeri içinde bence mutlu olduğu bir yerde. Fenerbahçe'de iyi oynuyor. Formasını da giyiyor. Demek ki fiyatta da anlaşıldı. Anlaşıldı haberlerine göre. Bence isabetli bir karar Fenerbahçe için de Serdar Aziz için de. Yani çünkü yerini dolduracak yetenekli isimler var ama yani büyük takım tecrübesi kazanmak, bu formanın ağırlığını kaldırmak ayrı bir şey. Serdar'ın tek bence dezavantajı çok fazla sakatlanıyor. Kolay sakatlanabiliyor. Fazla maç kaçırabiliyor ama onun dışında ideal bir stoper bana göre.
Ki Serdar Aziz'in Szalai ve Tisserand'ı keserek artık hani sarı lacivertli takımla ilk 11'in değişilmez ismi olması da aslında onu şu anda vazgeçilmez bir oyuncu haline getirdi diyebiliriz.
Dörtlü defansta öyle. Yani mesela Vitor Pereira'nın zamanında verdiği bir rapor var. Eğer üçlü oynarsam kim Atilla Tisserand oynarım ama dörtlüye dönersem Atilla Serdar'ın gerisinde diye yönetim bunu zamanında söylemiş zaten. Yani dörtlü stoperde bence kimle de iyi bir ikililer. Havadan yerden sert. Yani gayet başarılı bir stoper. Tisserand'ın ondan artısına belki top oyunu biraz daha iyi sokuyor ama Serdar markajda daha iyi bir oyuncu. Defansa daha hatasız oynuyor Tisserand'a göre. Ama Atilla Szalai biraz zaten form düşüklüğü var onda. Yani ligin ikinci yarısında özellikle bayağı formu geriledi. Zaten şu an hiç konuşulmuyor farkındaysan. Devre arası Chelsea falan görüşüyordu. 23 milyon euroya haberleri vardı. İngiliz basınında da çıktı, burada da çıktı ama dikkat edersen artık kimle ilgili haberler var. Atilla biraz geri planda kaldı form durumu olarak.
Serdar Aziz 30 yaşında bu arada.
Hı.
Yani yaşına göre performansı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bence performansı gayet iyi. Yaşı bir stoperin olgunluk çağı dediğim gibi çok tecrübeli. Yani Galatasaray forması da giydi.
Bursaspor'da oynadı önemli bir dönem. Şimdi Fenerbahçe'de ya biraz aslında gelişi de şaşalı oldu diyeyim. Yani bir Galatasaray onu bıraktı, Fenerbahçe'ye geldi. Ali Koç'un yaptığı en iyi transferlerden biri Serdar. Biraz piyango bir transfer oldu Fenerbahçe için ama geçmişe dönüp bakarsak ne stoperler aldılar. Hiçbiri tutmadı. Ama Serdar o dönemden kalan tek oyuncu. Yani formanın da hakkını veriyor bence. Yani performansta bir sıkıntı yok. Dediğim gibi tek kötü, yani negatif tarafı fazla sakatlanıyor. Kolay sakatlanıyor gibi geliyor bana ama biraz oyun tarzından da kaynaklanıyor olabilir. Yani tekmeye kafa uzatan bir oyuncu. Tabii aldığı darbeler de ona göre oluyor. Evet. O da belki bu sakatlıkları getiriyor.
Şimdi yerli statüsünde de değerlendirebileceğimiz bir oyuncu olduğu için aslında Fenerbahçe için büyük bir önem arz ediyor. Bunun farkındayız ama bu durum aslında Beşiktaş ve Galatasaray'ın da ilgilenmesine sebep oluyor. Beşiktaş ve Galatasaray'da Fenerbahçe ile yaptığı görüşmeyi takip ediyor aslında yakından Serdar Aziz'in. Şu anda anlaşma sağlandığı haberleri çıktı ama bu haberin asılsız olmasıyla birlikte diğer takımlar da devreye girebilir mi?
Ya Galatasaray girmez diye düşünüyorum ben. Yani Serdar biraz kötü ayrıldı Galatasaray'dan. Beşiktaş'a daha önce de gündeme geldi. Farkında, yanılmıyorsam sezon başıydı. Eğer maaşını karşılayabilseydi Beşiktaş ciddi şekilde alacaktı Serdar Aziz'i yerli stoper olarak. Ama o dönem para konusunda sıkıntı oldu. Fenerbahçe paranın tamamını ödenmesini talep etti diye biliyorum. O iş olmadı o yüzden. Ama iyi ki de olmamış. Yoksa Fenerbahçe bence önemli bir isim kaybedecekti. Yani Serdar biraz geri planda kalıyor belki. Şimdi Çağlar Söyüncü, Merih falan yani yurt dışında çok iyi bir kariyer inşa ettikleri için. Ama onlar dışında şu an ligin en iyi yerli stoperi. Tabii alttan gelen oyuncular var. Abdülkadir olsun, Samet olsun Adana'da ama Serdar şu an ligin en iyi yerli stoperi olarak ön planda bence.
Peki genel olarak toparlayacak olursak Serdar Aziz ve Fenerbahçe hakkında son cümlelerinizi rica ediyoruz sizden.
Yani iç transferde dediğim gibi önce Serdar sonra Altay'dı. Serdar'la imza bence önemli bir hamle. İyi bir tecrübeli futbolcuyu da kaybetmiyorsunuz ve gelecek sezonun kadrosu içinde temel taşlardan biri gibi olacak. Çünkü eğer Jesus gelirse zaten dörtlü oynuyor. İsmail Hoca da kalırsa artık bilmiyorum yani artık çok muamma o veya Löw de gelse dörtlü oynayan isimler bunlar. Yani Serdar her şartta yine formayı zorlayacaktır. Artı Serdar gibi stoperin varlığı size saha içinde de bir özgürlük tanır. Yani hamle özgürlüğü de tanır. Yabancı sınırlama ne olur? Gelecek sezon 4+1'e geçiliyor. 4+7'ye geçiliyor pardon. Yani 3+1 altyapıdan bir oyuncu çıkacak. Fenerbahçe onu karşılıyor zaten. Arda var. Muhammed var. Orada oyuncu sıkıntısı yok. Bir hamle avantajı da getirecektir Fenerbahçe'ye. Yani iki tarafa da hayırlı olsun diyelim. Önemli bir transfer Fenerbahçe için.
Peki o zaman teşekkür ederim değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli futbol severler, Gol TV ekranlarından ayrılmayın. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.